Evet, haftanın ilk gününde gelinlerimiz ne yaptılar efendim? Kilo aldırmayan mantı. Nasıl olurmuş bakalım kilo aldırmayan mantı. Şimdi bir numaralı tabağımla başlıyoruz tadıma. Biraz tuzu fazla. Patatesle yendiğinde tuz hop dengelendi. Hiç fena değil biliyor musunuz? Soğanlar karamelize olmuş. Kekik tadını da alıyorum. Karabiber tadını da alıyorum. Lezzetli, değişik. Yani tabii ki bir hani oturup o bizim Kayseri mantımız gibi değil elbette. Özellikle beş çaylarında ve gün masalarında kesinlikle yerini alabilir. Çok güzel. Hay tuzu niye yani bu kadar basmış? Ki ben çok tuzlu yerim. Ama patates de dediğim gibi yendiği zaman biraz tolere ediyor tuzu. Evet, biraz yağlı buldum. Siz de görebiliyorsunuz şu anda pırıl pırıl gibi. Çok fazla buldum ben bunun yağını. Tamam, patates yağ çeker, tuz çeker de boğmayın. Püresi güzel ezilmiş. Sarımsağını hissettim. Soğanlar incecik. Beğendiğim ikinci tabak diyebilirim ben buna. Yani sarımsak koyuyorsan bir hafif hissedeceksin. Ama şimdi Menekşe Hanım aklıma geliyor. Bunu sevmeyecek mesela sarımsak sevmediği için. Tamamen damak zevki. Yağ oranı da dengeli bunda. En çok şu iki numarayı yağlı buldum. Ve son tabağımı açıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Bu gelin hangisi ise en son bu çıkartmış tabağı. Hafif bir ılıklık var. Kötü değil. Bir şey söyleyeyim mi? Lezzeti hiç fena değil. Şöyle anlatayım size. Bunu yapan gelin yeni gelinimiz olabilir. Bak çok samimi söylüyorum çocuklar. Neden biliyor musunuz? Bu mutfağın acemisi gibi bir gelin bu. Ama el lezzeti var. Onu da söyleyebilirim. Ha, çok merak ettim. Kötünün iyisi diyeceğim ben bu tabağa. Ama acayip gelecek vaat ediyor, bak söyleyeyim o kadar. Ama biraz eksiklik var. Soğan daha bol ve daha karamelize olabilirdi. Daha ince doğranabilirdi. Evet, aslında dört tabak da hiç fena değil ama malumunuz bir bir vereceğiz ve bir beş vereceğiz. Ben bu dört numaralı tabağa üç vereceğim, iki verebilirdim bakın. Ama üç vermek istiyorum. Onu böyle bir yüreklendireyim istiyorum kimse. Gelelim çok yağlı bulduğum bu tabağa. Yani kimisi bunu sever ve buna beş puan da verebilir. Ama ben bu tabağa bir puan vereceğim. Gelelim şu iki tabağa. Gerçekten bu iki tabağı beğendim. Bir numaralı tabak beş puan. Üç numaralı tabakta dört puan alır benden. Gerçekten merak ediyorum bu kim çıkacak.
Evet değerli izleyenler, dedim ki ben bu tabak istikbal vaat ediyor. Üç puanı verdim. Bakalım bu tabak kimin? Evet bakalım benden haftanın ilk gününde üç puanı kim aldı? Açtım. Hii. Maysa. Yemin ediyorum ki bildim. Vallahi şok. Maysa bence senin el lezzetin var. Gerçekten var. Ama sen hani mutfağın, bıçağın, hani ortamın yabancısı olursun ya, biraz elin ayağın birbirine girer. Aynen öyle. Vallahi senden yarın çok iyi bir performans bekliyorum ablacığım. Peki üç numaralı tabağımıza gelelim. Bu tabak da benden dört puan aldı. Bakalım dört puan hangi gelinimize gitti? Evet, haftanın ilk gününde benden güzel bir puan kapan gelin kim bakalım? Bu dört kime gidiyor? Açtım. Miyase, tebrikler. Aa, geriye Hanife ve Tuğba kaldı. Şöyle geçiyorum. Kızlarımın ellerine sağlık diyorum. Ve beş puan verdiğim tabağımı tutuyorum. Hanife mi, Tuğba mı benden beş puan aldı? Hazırsak açtım. Tuğba. Vay Tuğba. Vallahi kızım güzel yemek yapıyorsun. Hanife, yani soğanları diri ve yağlı buldum ve şeklini de çok sevemedim açıkçası. Evet, hepinizin ellerine kollarına sağlık olsun. Bakalım kayınvalideler gelinlerini bulabilecekler mi? Haftanın ilk gününde bakalım bu mutfakta kaç puan havada uçuşacak? Kayınvalidelerdeyiz.